İtalya'da bir felaket yaşandı.
안녕하십니까. 이탈리아에서 들어온 지각이 폭발해 공중으로 떠오른 사건이 발생했습니다.
Sta galleggiando a 300 metri da terra.
Uzmanlar radyanitten şüpheleniyor.
İtalya göğe yükselmiş.
Radyanit güç programıyla dünyanın enerji üretiminin 3/4'ünden fazlasını
Ascent'ti değil mi?
Evet.
karşılayan Kingdom, felaketle ilgili tüm suçlamaları reddetti.
Olay yerindeki kimliği belirlenemeyen iki radyant hakkında bilgisi olanların bildiklerini paylaşması isteniyor.
Ha Taret'e bak. Taret böyle olsa ne komik olur lan.
Tebrikler. Sonunda gelebildiniz.
Çatışma sinyalleri alıyorum. Spike'ı buldun mu?
Evet buldum.
Fena ha. Üf.
Uzaklaşma. Her şeye hazır ol.
Ben doğuştan hazırım.
Bu taraftan.
Bu Kemal değil mi? Ne yapıyor?
Hey, şuna bak.
Ortamdaki radyaniti topluyor. Nasıl durduracağız?
Uğraşıyorum.
Isı sinyalini güçlendirmek için radyozu gerekli.
Viper aynen.
Ben hallederim.
Yalnız solda kutular var. Yeni güncelleme mi acaba?
Aha.
Hayda.
Yürü be Phoenix. Çok sağma. Yürü sen.
Aha yeni ajan, yeni ajan.
Ananı sikeyim, bu yeni ajan mı?
Yukarı.
O da Phoenix. Bu ne amına koyayım, Spider-Man gibi.
İşte diğerlerinin şeklini alan
Yüzünün halini görsen.
O siktir. Shapeshifter kanka, shapeshifter. Oh.
Ne oluyor ya?
Hadi.
Kanka nerfli bakıyor, ondan vuramadım.
<laughs>
Güç kaynağı bulabildin mi?
Burada.
Başlasana o zaman.
Kemal işte bu, tam Kemal ya.
Ya gücü yetmiyor.
Aşırı ısıtılması gerekiyor.
Lan patlayacak bomba.
5 kere patladı işte.
Açıkçası işe yarayacağını düşünmüyordum.
Harbi mi? O zaman bir dahakine bize de söyle bir zahmet.
Bölge güvende. Eve dönüyoruz.
Bizim ihtiyar mı o? Söyle, bu sefer cevap istiyorum.
Senin sıkıntın ne ya? Hallettik işte.
Phoenix ufak bir yüzleşme yaşadı.
Tekstler bir tık.
Bize benziyorlar ve radyanitimizi neden istiyorlar?
Brimstone'la konuşacağım. Öğrenmenin vakti geldi.
Valorant'ta uzay aracım geliyor.
İngilizcesinden bir şey yapmak lazım.
Bence güzel olmuş ya.
Güzel olmuş.
Bence de.
Aha aha aha.
Yok ya. İşi batıran sensin.
Hadi be Jet. Senin işin kolaydı tabii. Artık koca ekipler gönderiyorlar.
Biz de öyle yapacağız.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor ya?
Valorant 2 çıkıyormuş kanka.
Valorant 2 <laughs> abolistik. Aynısı ama değil mi? Kopya yani. Sırf laf olsun diye.
5 vs 5 mi geliyor yoksa Semih?
İlginç yani, yeni Char'la ilgili bir şey koyarlar dedim de hiçbir şey koymamışlar.
Ben de onu bekledim ya.
O Bind'e ben çok takıldım. Yeni güncelleme bir şey mi gelecek acaba?
Biraz Fringe'e kaçmış galiba. Paralel evren falan. Dimension mı değiştirecekler? Ne olacak?
Fringe de ne diziydi be. 100 bölüm.
Fringe gerçekten çok güzel diziydi kanka ama yarrak gibi bitirdiler yani sonunu.
Evet. 100 bölüm 100'ü de akıcı yani böyle kanka.
Aa bak Buraya da veriyorlar.